Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle havuç tarator yapacağız. Malzeme, malzemelerimiz iki adet havuç, iki diş sarımsak, üç yemek kaşığı zeytinyağı, dört yemek kaşığı süzme yoğurdu ve tam damak tadınıza göre doğranmış ceviz. Havuçlarımızın kabuğunu soyuyoruz. Daha sonra da havuçlarımızı rendeleyeceğiz. Şimdi havuçlarımızı güzelce rendeliyoruz. Yaktık. Şimdi zeytinyağımızı ekliyoruz. Ve havucumuzu da ekliyoruz. sekiz on dakika boyunca kavuracağız. Olurken biz de sarımsaklı yoğurdumuzu yapacağız. Sarımsağımızı ezmiştik. İçine sarımsağımızı atıyoruz. Ben nane koymayı tercih ediyorum içine. Siz tercih eder misiniz? İçerisine biraz tuz ekleyeceğim. Şimdi yeterli olacağını düşünüyorum çünkü sarımsağa da tuz koymuştuk. Ve cevizlerimi içine ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Şimdi havuçlarımız oldu ve soğumaya bırakıyoruz. Havuçlarımız soğudu. Şimdi yoğurdumuzla karıştırıyoruz. Ve yemeğimiz servis hazır. Afiyet olsun, iyi yıllar.